Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin su için söyledikleri.
Peygamber Efendimiz özellikle yolculuklar sırasında ashabına su dağıttırırdı. Örneğin bir yolculuğu sırasında bir yerde durmuş ve yanındakilerden su istemiştir. Elini ve yüzünü yıkadıktan sonra sudan içmiş ve yanındaki sahabelerine de siz de yüzünüze boynunuza bir miktarını dökün demiştir. Resulullah su içtikten sonra şöyle dua etmiştir.
Rahmetiyle suyu tatlı olarak yaratan, acı ve tuzlu yaratmayan Allah'a hamdolsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir başka sözünde ise su için şöyle buyurmuştur. Allah suyu temizleyici olarak yarattı. Tadını veya rengini veya kokusunu değiştiren maddeler dışında hiçbir nesne onu pislemez.